Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle iki renk ip, bir de üç numara tığ kullanarak harika bir örgü çalışacağız. Bununla hırkalar, yelekler, bebek battaniyeleri pek çok şey yapabilirsiniz. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle hemen zincir çekerek modelimin yapımına başlıyorum arkadaşlar. Yeteri uzunlukta zincirimi çekip geleyim. Hemen şöyle dip kısmından bir alıyorum. İkinci zincire batıyorum. iki, üçüncü zincire batıyorum. üç adet sık iğne yapıyorum. üç zincir çektim. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar dibindekine bir sık iğne. Tekrar sırasıyla sık iğne. üç sık iğne daha yapıyorum. üç zincir çektim. bir, iki, üç. Bakın bir, iki, üç, dördüncüye batırıyorum. Bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne yaptım. üç zincir çektim. bir, iki, üç, bir sık iğne, iki, üç. Bu şekilde dilediğimiz boyuta gelinceye kadar devam edelim. Devam ediyorum. Buraya da tekrar üç adet sık iğne yaptım. Bu kadar yeterli. Bir zincir çektim, arkasını çevirdim. Dibine hemen sık iğnemi yaptım. Buradaki sık iğne sayısını tekrar üçe yükselttim. bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar sık iğnemin tepesine battım şu şekilde. Tamamladım. üç zincir çektim, atladım. Şöyle bakın, bu sırayı da aynı şekilde sona kadar geliyoruz. üç zincir var arada. bir, iki, üç. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, arkasını çevirdim.
Tepeye bir aldım. Şöyle şuraya batıyorum ve ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım tekrar. Şu alttaki zincirin ortasına iniyorum. Şuraya da. Şöyle yine ikili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. Zincirimin bu tarafına battım. İkili trabzan yaptım. üç zincir çektim. İkili trabzan. Alttaki zincirin tam orta zincirine batıyorum. İkili trabzan. Tekrar ikili trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz yine. Bu şekilde buraya kadar geldim. bir, iki, üç zincir çektikten sonra en köşedeki sık iğneye batıp ikili trabzan yaptım. Bunu böyle tamamlamış oldum. Devam ediyorum. Bir başka renk ipimi hemen taktım. Şu şekilde indirdim aşağıya. Hemen buraya bununla sık iğne yapacağım. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzan tepesine geçtim. Sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, arkasını çevirdim. Hemen buraya sık iğne ile bağladım. üç zincir çektim. Trabzan tepesine battım. Aynı şekilde bu sırayı da sona kadar geliyorum. Şöyle gelelim sona kadar. Sonda üç zincirim var tekrar. Şöyle dördüncü zincire batıp sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim, arkasını çevirdim. Tekrar burada aynı şekilde sık iğne yapacağım.
iki, üç. Sona kadar böyle yine devam edip gelelim. Sona kadar geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi diğer renk ipimi alıyorum hemen. Aşağı kadar indirdim. Burada bir tane sık iğne, pardon, şöyle yapacağım buraya. iki zincir çektim. Önce şuraya battım. Tepeye bir aldım. Daha sonra aşağıya indim. İkili trabzan yaptım. Şimdi yine yan tarafına ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çektim. İkili trabzan yaptım. Üçünü bir kavradım. İkili trabzan. Tekrar ikili trabzan. üç zincir. Burayı da bu şekilde tamamlayalım. Bu şekilde köşeye kadar geldim. Köşede yine sonuncuya da bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çektim. Şöyle arkasını çevirdim. Hemen buraya bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan yaptım. Burayı da yine aynı şekilde sona gelelim. Burada da yine dört tane ikili trabzan oluşturdum. Bir zincir çektim, arkasını çevirdim. Tekrar Bu şekilde gidelim yine. Yeniden köşede başlıyorum şimdi arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bu şekilde git gel büyütüp tamamlayalım.